Arkadaşlar merhaba, bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bu sefer ay değil, neredeyse üzerinden yıl geçti. Belki de iki yıl geçmiştir, bilmiyorum. Ee, bugün sizinle onun hatırlatmasını özlem karşısına almak için çok iyi bir hesap var. Bakın. Evet, bu kadar kastık aga. Arkadaşlar yani kısacası e, oyundan kutular kaldırıldı ve benim hevesim ölmüş tabii ki de. Artık oyunu oynamaya moralim yoktu yani. Ama star hediyeleri geldi. Her günde alıyorum. Ana hesabım tabii ki de bu hesapta değil yani. Bu bir yan hesap yani. Evet, bence hız kesmeden başlayalım. Hesabımız böyle bir hesap. Çok karakter on rütbe ama bu on rütbe değil yani. Böyle bir hesabımız var. Bence hemen başlayabiliriz. Bu arada ben ses açmayı hiç de sevmiyorum. Evet, yüz altın. Evet arkadaşlar, yeni karakterimiz Dynamike. Biliyorsunuz bu önceden e, iki bin kupada geliniyordu. Ama şimdi sadece buradan kendimi bir aa, değiştireceğim. <laughs> İnadına. Neyse, hadi açalım. Dynamike aldık. Yeni bir karakter. İşte sistem böyle. Herhalde izliyorsanız veyahut da izlemiyorsanız biliyorsunuz zaten. Evet, bunu da alalım. Ee, neden başladım? Neden başladığıma e, dönersek e, eski videolarımı izledim. Yani e, o videolar çok iyiydi gerçekten. İyi günlerdi. Neyse. Bakalım yeni karakterimizi de alabilecek miyiz? Bu arada hız kesmeden açıyorum hepsini de. Aa, bunu da aldık. Bakın arkadaşlar. B'yi de alabildik. Hemen. Ee, evet, gıcı, sırf gıcığına. Neyse. <laughs> Çıkalım arkadaşlar. Yüksek ihtimalle Rosa'yı da çok kolay bir şekilde açacağız. Evet. Ee, Rosa'yı da açtık ve artık bu kadar karakterimiz oldu. Oo, üçünde, üçünden birini seçebiliyorum. Arkadaşlar son zamanlarda sekiz bitten nefret etmeye başladım. Bakın çok kötü bir brawler. Yavaş yavaş da ilerliyor. Sinir. O zaman Carl'ı seçiyorum. Tamam. Şimdi geçtik Brawl Pass'imizi. Çok emek var ya burada. Emek kokuyor. Neyse, aa, elmasımızı aldık. Belki elmasımız çok olursa harcama da yapabiliriz. Yani dönüşü özel.
Hadi. Arkadaşlar kısa bir video olacak. üç dört dakikalık. Ee, bu da yani alışmamız gerekli. Evet arkadaşlar, Carl'ı da aldık. Bu arada bana da belki de ilk defa oluyor ya. Garibime gidiyor. Gerçekten garibime gidiyor. Ee, bence buradan Frank'i seçeceğim ya. Frank'i de sevmem ama ne yapalım şimdi, diğerleri de çok iyi değildi. Tamam arkadaşlar, e, hemen buraya da geldik. Gördüğünüz gibi geri dönüş şerefine bir, iki, üç, dört. dört karakter aldık. Ben hepsini bir'e basacağım. Sebebini kendim de bilmiyorum. Oha! Arkadaşlar baksanıza. Karakter neredeyse maxlanacak. Hadi maxlayalım. Lan ya maxlayamadık. bin altımızda olsaydı. Bu arada artık şeyden... Oha! Bir brawler daha alıyoruz. Oha, bunlardan üçünden birini alacağız. Ee, göz kapalı. Gele gele Colette mi geldi ya? Neyse alalım. Açtık. Arkadaşlar bir videonun şerefine kaç karakter açmış olduk? Baksanıza, hemen bunu da güçlendirelim. Evet, beş karakter. Colette, Bea, Carl, Dynamike ve Rosa. beş karakter açmış olduk. Oha! Oha, çok iyi duruyor bu kostüm. İlk kez görüyorum bu arada böyle bir teklif olduğunu oyunda. Oha arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Bu arada size bir sürprizim var ana hesabımda. Hadi size kesimden göstereyim. Baksanıza arkadaşlar. En son videoda e, baktım. E, en son videomuzda on dokuz bin kaç kupadaydık. Şimdi kupamıza baksanıza. Bu zamanlar deli gibi oynuyorum. Çok oynuyorum hem de. E, gördüğünüz gibi artık bu kadar karakterim var. Ve bir sürprizim daha var. Evet, Brawl Pass'im artık açık. Evet, biliyorsunuz senelerce Brawl Pass'im on dokuz sezon geldi ve on dokuzuncuda da on dokuzuncuda da ben bunu aldım. Ama Cordelius böyle bakılınca çok hem de çok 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 güzel bir brawler ya. Çok kasmadım kupasını ama çok güçlü bir brawler. Aslında oynayabiliriz de ama videoyu çok uzatmak istemiyorum. Yani geri dönüş videosu kısacası. Ee, bilmiyorum izlenmezdi belki ama yapacağım. Yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesap çok ilerledi. Ondan sonra e, hangi karakterleri aldım diyecek olursanız Cordelius, Artie, Mandy, Buster, Sam, Otis, e, Jenna, Sam, Otis, Janet, Crow, Leon, Spike, Willow, Gray, e, Gray, Hank, e, yo, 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 Gaz. E, yani arkadaşlar kısacası ondan sonra gelenler, yani ben de ezbere bilmiyorum. Belki bu da daha da farklı karakterler geliyordur. <clears throat> Evet arkadaşlar, kısacası videomuz böyleydi. Bu bir dönüş videosu da olabilir ve iki yıl sonra görüşebiliriz, yani esprimizi yapalım. Yani bilmiyorum. İyi oyun ya aslında. Gerçekten çok seviyorum da ben bu oyunu ama okullar açılınca o oyunu da oynamak olmuyor. Ee, değil mi? Arkadaşlar e, yeniden videonun şerefine bir karakteri de şey almak istiyorum ben. Neydi onun ismi? Güç müydü neydi? Hatırlamıyorum. Bak bu ne? Eşya. Bir karakterimize eşya almak istiyorum. Bakalım. Carl var, Jackie var. Aslında Emz olabilir. Evet. Emz'e ben buradan bir kalkan almak istiyorum. Zaten kalkanla güç alıyorum ben sadece. Emz'e de kalkanımızı aldık. Gerçekten bu ama Dag'ı alamayacağız. Yüksek ihtimalle o imkansız gibi bir şey yani, görüyorsunuz. Arkadaşlar e, geçen sezon baksanıza doksan beş kırk beş. Bu arada bunu tamamlamamın sebebi tüm görevleri bitirdim de sadece günlük görevler kalmıştı. O oyuna geç başladığım için onun için bitiremedim bu sezonu. Ee, yani kısacası gördüğünüz gibi geçen sezon kırk beş veriyor yine de. Burada da kırk beş ee, ama onda bir farklılık yok. Aşağıda doksan beş veriyor, burada ise yetmiş veriyor. Bak gerçekten çok kötü olmuş. Ee, bir de star hediyeleri geldi. Star hediyeleri de bence çok çok güzel. Bu arada üç dört dakika sekiz dakika oldu. Ee, böyle arkadaşlar, geri dönüşümüz de böyle olsun. Hadi ee, bu videoyu da bitiriyorum ve inşallah gelen sefere görüşürüz. Hoşça kalın.